Irak kuzeyinden şehit haberi geldi. Üs bölgesine teröristlerin saldırısı sonucu 9 asker şehit oldu, 4 asker yaralandı. Şehit askerler için Şırnak'ta tören düzenlendi.
Pençe Kilit Harekatı'nda üs bölgesine sızmaya çalışan teröristlerin saldırısında şehit olan 9 asker Şırnak'ta törenle uğurlandı. 23. Piyade Tümen Komutanlığı'nda düzenlenen törene Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de katıldı. Çatışmada şehit olan sözleşmeli er Murat Atar Orduluydu. 22 yaşındaki şehit bekardı. 8 aylık eğitiminin ardından 2 ay önce göreve başlamıştı. Babasını 2021 yılında trafik kazasında kaybetmişti.
Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi, bu vatan borcu sana elveda diyemedim ki. Sadece bu yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi, bu vatan borcu sana elveda diyemedim ki. Sadece bu yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben.